Zil mi çalıyor ya? Gel. Oo, geldim geldim. Bir öğlen uykusu alıyordum ya. Ne güzel öğlen uykusu. Ay kimsin?
Ay merhaba. Sen çok yakışıklısın. Seni tutuklamak istiyorum.
Sen kimsin ya? Gerçek polis misin sen? İlk önce onu söyle bakalım.
Gerçek polisim tabii ki. Bu nasıl soru? Manyak mısın? Sen çok yakışıklısın lütfen.
Hayır, tutuklama beni. Benim işim gücüm var. Olmaz öyle bir şey.
Hayır lütfen seni tutuklamak istiyorum. Ne olursun.
Hayır, olmaz. İzin vermiyorum. Git yanımdan. Polis çağırırım.
Geç dedim şuraya bak, yoksa silah zoru kullanacağım.
Pardon, tamam tamam. Pardon. Ne yapacağım?
Gel buraya gel. Şunun üstüne doğru geç.
Bunun üstüne mi? Geçeyim. Ah! Ah! Yardım edin.
Al sana.
Aa!
Hah, şimdi aldım. Yürü gidiyoruz bakalım yakışıklım. Seni götürüyorum hapishaneye.
Ah! Ah! Nereye gidiyoruz?
Seni hapishaneme götürüyorum tatlım bebeğim.
Ah! Hayır! Çıkar beni!
Yakışıklım nasılsın?
Kendime daha yeni geldim. Of! Ne verdin sen bana?
Söylemem artık benim yakışıklılarımdan bir tanesisin.
Hı? Bakayım şu yakışıklı değil. Şu şu iğrenç buz buz kralı niye burada ya? İğrenç tipe bak ya.
Ay onu bilmiyorum ya, burnu uzun diye aldık. <laughs>
Of ya. Ha! Bebek Sonic!
Vay anam anam. Enes amcanın sesini duyuyor gibiyim. Nasıl oluyor bu?
Bebek Sonic arkandayım.
Nasıl arkamda? Anam! Enes amca senin burada ne işin var lan?
Senin burada ne işin var asıl?
İki haftadır ben buradayım. Kızlarla eğleniyorsunuz ya. Beni çok beğenmişler.
Beni de beğenmişler ama ben istemiyorum Bebek Sonic. Ha, çıkalım buradan.
Merak etme, ben de bunlardan sıkıldım. Bir tane planım var. Bana güven.
Ne yapıyorsun?
Söylemem ama çok güzel bir plan Enes amca. Şimdi yemek zamanı gelecek ve dışarı çıkacağız.
Tamam. Ha, yemek, acıktım acıktım.
Yemek acıktık ya. Haydi haydi yemek zamanı.
Hadi aşk toşluk olurum. Yemek zamanı.
Yemek zamanı yaşasın. Oh be, Allah'ıma şükürler olsun. Tipe bak, bu ne ya, pes pembe yer, bu ne ya? Heh, tamam, teşekkürler.
Hadi gelin aşk toşlar. Herkes herkes çıkıyor herkes.
Herkes çıkıyor mu? Bir tek biz çıkmıyormuşuz Bebek Sonic.
Evet evet boş ver boş ver. Sen gel şimdi bunu otur, ben sana anlatayım.
Tamam, ne oldu?
Şimdi burada yemek al.
Bir dakika. Ben merhaba.
Ay merhaba şey, ay yakışıklı. Hangisini istersin?
Ee, şu normal patatesi alayım bari. Diğerleri çok iğrenç. Ay, ne oluyor?
Beni, beni patates.
Bebek Sonic şurada şurada bak. Aha bak burada patates. Al bakalım sana patates.
Ya sen bana çürümüş et veriyorsun. Bu nasıl patates ya?
Otur otur Bebek Sonic. Şşş. Otur bak, yemeği beğenmem.
Ay nasıl çürümüş diyorsun sen benim yemeğime?
Yok yok çok güzel, mükemmel bebeğim benim. Muah, öpeyim seni. Gel de.
Ay seni şapşik.
Bebek Sonic şimdi anlat bakalım nasıl bir planın var?
Bu seferki planım çok iyi Enes amca. Sen şimdi bu kadın bir şey bakıyor mu?
Bebek Sonic arkadaki yaşçı bize.
Neyse hemen ne güzel olmuş, ellerinize sağlık.
Ne yapacağız şimdi Bebek Sonic? Sen gel bana şurada yürü, yolda yürürken anlat.
Şimdi Enes amca sen şuradaki dombini görüyor musun ya, bak şurada.
Nerede? Bakayım ne oldu?
Bak şuradaki dombini gördün.
Hani görmedim. He gördüm evet.
Onu kendine aşık et.
Yürü lan sen kendine aşk et.
Ya bir sus sus, bir sus. Gerçekten aşık etmen gerek. Ne bu ne? Ondaki ne bu var? Ben iki, iki, ay, ay, ellerim çok pis olmuş.
Bir dakika benim de ellerim çok pis olmuş. Bu musluklar niye çalışmıyor ya? Neyse tuvalete gireyim ben. Şuradan sifonu çekelim. Evet. Oh. Oh. Oh mis gibi.
E, ne yaptın Enes amca?
Sen niye bakıyorsun oğlum? Söyle şimdi söyle.
Evet, şimdi işte orada kadını kendine aşık et. Ben ben alacağım onun arkasından.
Nasıl yapacağım onu?
Ya o yana işte.
Tamam tamam. <clears throat> Bakayım yakışıklı mıyım? Of hem de fiyakalı yakışıklılardanım. <clears throat> Şu an merhaba güzellik.
Ay merhaba.
Nasılsın bakalım, güzel misin bugün?
Ay çok güzelim, çok sağ ol. Sen ne kadar tatlısın.
Sen de çok tatlısın. Ha? Ha?
Ee, Enes amca konuşun.
Evet güzellik, başka bakalım anlat bir şeyler.
Ama bu düşer gider mi?
Neyse git sen.
Tamam tamam gittim ya.
Evet, e, sen bu gözleri nereden aldın, okyanustan mı?
Ay şey, sen çok tatlısın.
Sen de çok teşekkürler, görüşürüz yine.
Ay tamam.
Tamam. Hadi gör. Bebek
İyi, en seni bu parasına çekti.
Hayırdır ulan? Buradan kaybol bakayım şişko.
Aha seni sevmiyor artık.
Biliyordum beni sevmediğini. Ama bu kadar kötü davranmıyordu bana.
Tamam. Neyse hallettik Bebek Sonic. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi, şimdi yukarıda gel, bir tane dövüş çıkarmamız gerek, o kadın oradan uzaklaşmış gerek, o tarafa gideceğiz.
Tamam. Gel bakalım. Ay şu tipe bak. Bebek Sonic. Buz kralının tipine bak ya. Buz kralı. Sen, şu şurada şu yandaki adam sana laf ediyor ya, haberin olsun.
Ee, kim bana laf ediyor be?
Senin burnuna laf ediyor bu yandaki.
Ne? Ben öyle bir şey yapmıyorum.
Bu yapıyor, bu yapıyor, yalan atıyor.
Ben şimdi buradan çıkıp ona gününü gösteririm.
Bence de buz kralı.
Neyse sizinle açalım hadi bakalım çocuklar.
Ee, evet buz kralı geç bakalım istersen.
E, nerede o? Gösterin bana onu. Nerede?
Bana ne vuruyorsun? Ah ah burada burada vallahi burada.
Ay ne oluyor burada? He ne oluyor?
Bilmiyorum, bunlar birbirlerine saldırıyor. Ee, siz isterseniz bir bakın.
He siz birbirinize nasıl saldırırsınız he? Nasıl saldırırsınız?
O gel buraya, seni de vuracağım. Bana pis dedi, burnu uzun dedi. Sen bittin. Aa, aa.
Ay al sana bakayım. Memurlar gelin buraya.
Ne yapacağız burada Bebek Sonic?
Şimdi bunu buraya koyduk mu? Buraya şimdi buraya bak.
Aa, oo koş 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 koş.
Kaçak var.
Eyvah, tam arkamızda bebek Sonic. <laughs> Aa, aa, Bebek Sonic! Bebek Sonic kaç! Çok hızlı kaç! Çabuk çabuk çabuk! Bu karı delirdi. Kaç Bebek Sonic kaç! Buradan mı? Mama koş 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 koş! Takip ediyorum seni. Takip ediyorum. Eyvah burası değilmiş. Koş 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 koş! Koş Bebek Sonic koş! Bas gaza bas!
Bittiniz siz aşkımlar, gelin buraya. Bebeklerim gelin buraya. Soldan gittiniz değil mi şapşikler? Gelin bakalım buraya.
Eyvah! Bebek Sonic! Kaç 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 kaç! Koş! Koş Bebek Sonic! Koş koş, burası değil mi? Buradan mı? Koş koş koş! Eyvah! Eyvah! Yakın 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 Bebek Sonic!
Gelin buraya, siz şimdi bittiniz, yiyeceğim sizi. <laughs>
Eyvah! Eyvah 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 eyvah! Neresi Bebek Sonic, buradan mı? Bu koş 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 koş! Ben hapishaneye tekrar dönmek istemiyorum Bebek Sonic. Ben hapishaneye tekrar dönmem. Tekrar dönmem, haberin olsun. Bastım gaza gidiyorum. Ah, koş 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 koş!
Gelin buraya, neredesiniz? Gelin buraya.
Koş! Ah, Bebek Sonic kapat kapat kapat. Kaç kaç kaçtık kaçtık kaçtık. Koş koş koş.
Enes amca gel orada bakalım işte, koş koş koş.
Saklan saklan. Bakayım. Çıktı. Çıktı vallahi çıktı. Bebek Sonic nereye gitti? Aa, polis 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 yerine doğru gitti.
Gelin buraya, geberteceğim sizi.
Kurtuldum.
Enes amca.
Bebek Sonic bakayım, yok bulamamış Bebek Sonic.
Enes amca abim takip ediyor, yardım et. Enes amca yardım et.
Bir dakika. Bu Bebek Sonic'in sesi. Nerede?
Gel buraya bakalım. <laughs>
Olamaz. Ha, he he he, beni yakalayamaz. Al sana, al sana, al sana. Bebek Sonic kaç, Bebek Sonic kaç. Kaç Bebek Sonic kaç kaç kaç. Gel buraya gel, kafana taş atacağım.
Gel buraya bakalım, nereye kaçtın?
Hadi gel bakalım.
Enes amca kaç.
Gelme buraya. Gelme vallahi kafana. Al sana.
Ay kafam, ay kafam.
Bebek Sonic. Heh, burada mısın? Kaç kaç kaç.
Kaç Enes amca kaç, çabuk çabuk bu kaç, kendisini gelmeden çabuk kafasını yardın kacının var ne nasıl yaptın? <laughs>
Senin tipe bak. Kollarında kelepçeyle koşuyorsun. Yürü yürü. <laughs> Bu kelepçeyi çıkartmamız gerek.
Kaçalım Enes amca, ben şunu çıkartırım bana.
Oraya gitme, oraya gitme Bebek Sonic, uzaklaşalım biraz, manyak mısın? Vallahi bizi arar bulur ya. Koş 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 koş. Ben kaçıyorum. <laughs> Görüşürüz Bebek Sonic.
Beni bekle, beni bekle.
Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geliyoruz. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamı için like atmayı, kanalıma bildirimleri açmayı unutmayın.
Ah bacağım, hey anam anam.
<laughs> Sizi çok seviyorum. Yanlış çıkan videoları tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın. Biz de kaçıyoruz o sırada. Bay bay. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bay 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 bay. Videolarım nereye kaybolmuş olabilir ki? Hmm. Galiba nereye gittiklerini biliyorum. O zaman araştırmaya başlayalım. Arama yerinin yanındaki mikrofona basacağım ve oraya Enes Arslan diyeceğim. İşte bu kadar basit. Hadi bakalım şimdi sen de dene.